Kaldık mı?
Karbüratör tekliyor.
Ne yapacağız?
Bakacağız çaresine.
Çok sürer mi? Köy çok uzakta mı peki?
Yok, şu yolun ardında.
E iyi. Biz yürüyelim o zaman. Zaten hava güzel. Sen aşı malzemelerini getirirsin.
Peki.
Hadi kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Yılan dilini değil kolunu soktu zannedersem. Şu ağayı ikna etme mevzunda yine haklı çıkmama mı kızdın yoksa başka bir şey mi var?
Haklı çıkmanız kimsenin işine yaramıyor.
Biz bizeyken sizi bizi bıraksak bu saatten sonra bir garip oluyor. Hayda. Asker çaydan bahsetmemişti.
Geri dönelim, cipin tamir edilmesini bekleyelim.
Niye canım? Geçeriz. Ne güzel yürüyoruz işte. Gel.
Yok. Hayır, bekleyelim Orhan Bey.
Orhan Bey mazide kaldı.
Aa, ne yap? Aa, ne yapıyorsunuz Orhan Bey, lütfen? Aa! Orhan Bey lütfen.
Sus. Bana Orhan de. Ben de seni seviyorum de.
Hayır.
Yoksa fena ıslanırsın ona göre. Söyle.
Hayır.
Meral benden hoşlandığı için itiraf etmekte direndiğini anlamadım mı sanıyorsun ha?
Söyleyecek bir şeyim yok.
Meral için yapacak bir şeyim yok. Senin de yok. Türkan, bana artık beni sevdiğini söyle.
Hayır.
Söyle yoksa atarım ha.
Atarsan at Orhan, atarsan at.
Türkan, biliyorum.
Hı.
Beni seviyorsun değil mi?
Evet.
O cümleyi sık sık söyleteceğim. Bir evetle kurtulamazsın.
Sağ ol asker. Ne oluyor Meral?
Sürpriz. Senin anlayacağın ağa bizi kovmaktan beter etti Ali. Eğer kaymakam sana vasıta ayarlayacak kadar yakınınsa...
Mülkiye'den çok sevdiğim bir hocamın talebesi. Hocanın selamıyla gidince yardımcı oldu. Makul bir bey.
Öyleyse yarın gidip bir görüşebilir misin? Köylere bir tahsisat ayırabilirse şu klorlamayı ve lağım...
Dur dur. Geldiğimden beri nefessiz anlatıyorsun.
Kusura bakma. Başını şişirdim. Ama en son öyle kötü ayrıldık ki. Sana yazamamak çok feci bir şey Ali.
Biliyorum. Ben de öldüm meraktan. Seni böyle sağ salim bulmak çok güzel.
Sahi, sen buraya kadar sırf beni görmek için mi geldin yoksa?
Seni İstanbul'a götürmeye geldim.
Hasbihaliniz bittiyse nöbetiniz başladı Türkan Hanım. Erkek hastalardan ikisinin durumu ağırlaştı.
Hı hı.
Yemeğe kalın derdim ama yavan çorbadan başka bir şeyimiz yok Ali Bey. Misafir ağırlayamayacak kadar ağır şartlarda çalışıyoruz burada.
Zaten sizi rahatsız etmek istemem. Vilayette bir otele yerleştim. Sonra uğrarım.
Memnuniyetle bekleriz. Madem ki kaymakamdan özel tahsisli vasıtanız ve şoförünüz var, gezin gezebildiğiniz kadar.
Buraya gezmek için gelmedim Orhan Bey.
Ya niçin geldiniz Ali Bey?
Ben
Yoksa kolera hakkında bilmediğimiz bir ihtisasınız mı var?
bu, bu mühim mevzuyu kaymakama iletebilirsen Ali.
Merak etme, ileteceğim. Tekrar uğradığımda bir neticeyle dönerim inşallah. Hoşça kal.
Mecnun'un çölleri aşıp peşinden buralara kadar koşmuş. Ne güzel.
Hangi hastalar ağırlaştı demiştiniz Orhan Bey?
Türkan, Ali geldi, mutfakta bekliyor.
Heh.
Ben serumu takabilirim.
Bravo Meral, kısa sürede ilerlettin.
Senin kadar talihli olmak isterdim.
Ne manada?
İki erkek tarafından seviliyorsun ve bunun için hiçbir şey yapmıyorsun. Kıskanmıyorum diyemem. Allah'tan sevilmeye ne kadar layık biri olduğunu biliyorum.
Yavrum, çorbada dolduran.
Teşekkür ederim, aç değilim.
Dilocan hepinize kurban. Yavuklundur.
Değil.
Değil. İnşallah.
Aslan gibi oğlandır. Sana yakışır kuzum.
Hayır haber inşallah Ali.
Maalesef. Kaymakamlıkta bazı idarecilerle görüştüm. Anladığım kadarıyla geçen sene bir bayındırlık tahsisatı çıkmış. Bedir Ağa projenin müteahhitliğini üstlenmiş ve...
Ve parayı cebine indirmiş.
Evet. Başka şeyler de dönüyor galiba. Bu mevzulardan pek bahsetmek istemiyorlar.
Yine de sağ ol Ali.
Senin sayende ilk defa şark görüyorum. Mülkiyeyi bir an önce bitirip buraların ıslahına baş koymak lazım diyorum.
İşte seni bunun için çok seviyorum Ali. Böyle gelmiş böyle giderci değilsin. İdeal beslemeyi biliyorsun.
Evet. Sen de benim ideallerimden birisin Türkan. Birlikte bu memleket için çalışabiliriz. Başta çok büyük bir hata yaptım. Şimdi artık seni hekimlikten koparmak en son isteyeceğim şey. Türkan, evlenelim. İşim hazır. İstanbul'da hem çalışırım hem okurum. Sen de tahsiline ve mesleğine devam edersin. Ortada hiçbir mesele kalmaz.
Ali, artık mesele sadece tahsilim ve mesleğim değil.
Ben seni daima bir kardeş, bir yol arkadaşı olarak seveceğim.
Türkan, kalbinde başka biri mi var? Orhan Bey. Hı hı.
Ali Bey, öyle sık sık gelip gidecekseniz size bir aşı yapayım. Allah korusun hastalanmanızı istemeyiz.
Biraz konuşalım mı? Sen, sen ne yaparsan yap, Türkan'ı benden koparamazsın.
Hop, orada dur.
Durmayacağım. Türkan'ı ömrümün sonuna kadar sevmeye devam edeceğim.
Kendine yazık edersin.
O sana değil, mesleğine aşık. Sen sadece onun mesleğinin bir parçasısın.
Pek asil Ali Bey'i tanıyamıyorum doğrusu. Halbuki kavgacı sokak çocuğu benim sanırdım.
Türkan'ı asla benim kadar sevmiyorsun.
Ya, bunu neyle ölçtünüz?
Onu buralara, bu mahrumiyete sürüklemekte tereddüt etmedin. Hastalanabilir.
Bak arkadaşım, Türkan'la biz hekimiz. İşimiz insan için çalışmak. Türkan'a gelme desem benden evvel koşup gelirdi. İşte senin bir türlü anlayamayacağın ve bizimle asla paylaşamayacağın şey de bu. O yumruğu sıktıysan vuracaksın. Bana vurmak mı istiyorsun? Vur. Vur hadi. Vur. Bizim mahallede öyle yaparlar. Ama senin köklü asaletin buna müsaade etmiyorsa orasını bilemem.